Evet, Irak'ın işgal edilmesi, Afganistan'ın işgal edilmesi, Müslüman ülkelerdeki kargaşa, Müslüman kanı akıtılması, bütün bu olayları Peygamber Efendimiz 1400 yıl öncesinden zaman vererek, yer belirleyerek açık açık anlatmıştır. Bunların tamamı Mehdi'nin zuhur alametleridir. Ve bu öyle karmaşık olan bir şey değildir. Bunların hepsini Allah yapıyor ve Allah yaratıyor. Hatta bu zamanı teknik olarak detaylı belirlemek için Peygamber Efendimiz o devirde diyor Ramazan ayının birinci günü ay, 15'inde de güneş tutulacak diyor. Yani zamanda bir şaşırma olmasın diye o kadar detay veriyor ve ayrıca o devirde diyor bir kuyruklu yıldız çıkacak diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bunların hepsi oldu. Fırat'ın suyu kesilecek diyor. Fırat'ın suyu da kesildi. Baraj da kesildi ve Fırat'ın havzası kurudu. Bütün bunlar Mehdi'nin zuhurunun ön alametleridir ve Hz. İsa Aleyhisselam'ın nuzul alametleridir. Mehdi'nin gelişi yaklaştıkça bu olaylarda gittikçe tırmanacak ve gelişecektir. Sahibi zaman zuhur ettiğinde de konu kökünden hallolacaktır inşallah. Büyük bir İslam birliği oluşacaktır. Bu Türk milletinin öncülüğünde olacaktır. Peygamber Efendimiz hadisleri hep o yöndedir. Mehdi'nin İstanbul'dan çıkacağı, hatta güneş batıdan doğacak derken tabi İstanbul'a da işaret var. Çünkü İslam aleminin batıdaki en uç ülkesi Türkiye'dir. Türkiye'nin de en uç Avrupa'ya yakın olan İstanbul'dur. Dolayısıyla batıya en yakın olan yerdir. Oradan da buna bir işaret var. Fakat tabi Müslümanlar bu gerçekten daha o kadar haberdar değiller. Halbuki Mehdi'nin bütün alametlerinin çıkması olağanüstü bir şey. Bu daha ne basının dikkatini çekti ne dünyanın dikkatini çekti. Halbuki bu alametlerin bir tanesi bile çok büyük bir mucizedir. 300'e yakın alamet çıktı. İnsanlar bunun daha hala farkına varmadılar. Bu da işte Mehdi'nin gizliliğinin bir gereği. Çünkü Mehdi zuhur ettiğinde insanlar onun farkına varmayacaklar. Yani çok uzun süre farkına varmayacaklar. Hatta Mehdi'nin iki kere kayboluşu vardır. Bu hapsedilerek kaybolmadır. Yani zaten Hazreti Yusuf gibi diyor rivayetlerde. Hazreti Yusuf gibi insanların gözünden kaybolacaktır. Hapsedilmesi. Bu hapislik döneminin sonucunda da Mehdi zuhur edecektir. Mehdi'nin zuhuru, Hazreti İsa'nın nüzulü Hanefi, Hanbeli, Maliki ve Şafii mezheplerinde kesin hükümdür. Kesindir. Şii mezhebinde ve Caferiye'de ve Alevilerde de kesin inançtır Mehdi'nin zuhuru. Fakat bu detaylarda bazı Ayrılıklar vardır fakat aynıdır. Yani tarif edilen şahıs aynıdır. Görüntü olarak, sima olarak aynıdır. Sadece bu kaybolma konusunda bir ayrılık vardır Şiilikle Müslümanlık arasında. Şiilikte fizik olarak yok olması şeklinde, Sünnilikte de fizik olarak değil, hapsedilerek iki kere yok olması yahut insanların gözünden herhangi bir şekilde bir yerde gizlenmesi olarak açıklanıyor. Bu zamanın biz içine girdik şu an. Yani mesela Bağdat'ta nasıl dumanlar çıkacağı, o bölgede ayrıca müthiş bir Müslüman kanı akacağı, yabancı ülkelerin oraları işgal edeceğini Peygamber Efendimiz çok detaylı, ince ince açıklamıştır.